Hayatın amacı derken kastetmek istediğimiz nedir? Önce bunu bir anlamlandırmalıyız. Amaç, kelime anlamıyla ulaşılmak istenen sonuç demektir. O halde hayatın amacı söz konusu olduğunda bir Müslümana göre hayatın amacı cennete ulaşmak olabilir. Bir Budiste göre Nirvana'ya ulaşmak hayatın amacı sayılabilir. Bir Mevlevi hayatın amacını tasavvuf olarak görebilir ve ona göre hayatın amacı Allah'la bütünleşmek olabilir. Bir Hristiyan İsa'ya ulaşmayı hayatının amacı olarak görebilir. Bunların hepsi kişisel görüşlerin yansımasıdır. Mutlak amaca inanan ve mutlak amacın var olduğunu savunan kişilere göre hayatın amacı herkes için ortaktır. Değişken amaç ise bireysel amaçlardır ve hayat içinde kurulan mutlaklığı olmayan amaçlar buna dahil edilir. Özneldir. Bunlar kişiden kişiye göre değişebilir. Örneğin bir kişi doktor olmayı amaçlayabilir. Mutlu bir aile kurmak, sıradan bir insan için güzel bir amaç olarak görülebilir. Hayatını insanlık için adayıp iyi olarak anılan unutulmaz bir insan olmak, kişinin göreli amacı olabilir. Bu tür amaçlar kişiden kişiye göre değişir. Mutlaklığı yoktur ve bireysel amaçlardır. Mutlak amaç insanlığın amacı iken değişken amaç insanın amacıdır. Elbette herkesin değişken amaçlara sahip olabileceğini unutmamak gerek. Bir kişinin mutlu bir yuva kurmak amacına sahip olması için ateist olmasına, solcu olmasına, Yahudi olmasına gerek yoktur. Her insan bu gibi değişken amaçlara sahip olabilir. Bu değişken amaçlara bir tanrıya atıf yapmadan sahip olunabilir. Hemen hemen her canlının kendi doğasından kaynaklanan istekleri bulunur. Bu isteklerden biri de yaşamak olduğu için insanın yaşamak için bir sebebe ihtiyacı vardır ve bu ihtiyacı dine atıf yaparak veya yapmayarak da karşılayabilir. Biri için bu ihtiyacın tesellisi sanattır, biri için gezmektir, biri için bilim. Değişken amaçlar kişiden kişiye göre değişebileceği gibi zamandan zamana, mekandan mekana da değişebilir. Örneğin iyi bir üniversiteyi kazanana kadar amacınız üniversiteye geçebilmekken, bunu başardıktan sonra amacınız iyi bir meslek sahibi olmak olabilir. İnançlı kişiler tarafından iddia edilen mutlak amaç yoksa hayat anlamsızdır. Mutlak amaç yoksa intihar etmemem için hiçbir sebep yoktur önermesini garip bulduğumu belirtmeliyim. Nitekim bir insanı yaşamda tutan tek şey Tanrı inancı veya mutlak bir amaç değildir. Değişken amaçlar da intihar etmemek için yeterli sebepleri oluşturabilir. Örneğin kimi insanlar sevgilisi için yaşamaya devam edebilir. Kimisi yarın olan umutlarına tutunarak yaşayabilir. Kimisi ailesine bağlılığından intihara direnebilir ve bu eylemi gereksiz bulabilir. Kimi insanlar da bizzat yaşamaktan zevk alır. Kimisi de içmeyi seviyor olabilir. Kimisi de geleceği değiştirmek için gözlerini dünyaya her gün yeniden açar. Bunlar da intihar etmemek için yeterli sebeptir.
Değişken amaçlar hayatı neden anlamlı kılmasın? Bunlar kişilerin intihara gitmemesi için yeterli sebeplerdir ve hepsine ölümden sonra yaşam gibi inançlara atıf yapmadan ulaşılabilir. Yaşam, ölümden sonra bir dünya olmasa da anlamlı ve amaçlı olabilir. Bunda bir tutarsızlık yoktur. Elbette insanlar mutlak bir amacın olduğuna inanabilir. Fakat bu amaca duyulan inanç amacı doğru kılmayacaktır. Hayatta mutlak bir amacın olduğunu düşünelim. Bu amaç nedir? Cennete ulaşmak mı? Nirvana'ya ulaşmak mı? İsa ile birleşmek mi? Tanrı'nın katına ulaşmak mı? Bunlardan hangisini doğru kabul edebiliriz? Bu kadar çok mutlak amaç iddiası olsa bile bunlardan hangisi güvenilirdir? Hangisinin güvenilir olduğuna dair elimizde bir ölçüt var mıdır? Sonuç olarak bu kadar iddia arasında mutlak amacın olmadığını söylemekle olduğunu söylemek arasında bir fark yoktur. Gerçekten ölüm bir son olsa bile, tüm yaptıklarımız son bulacak olsa bile bunun eylemlerimizi anlamsız kılmayacağını düşünüyorum. Zira her şey son bulacak olsa bile bu durum şu anki yaşadığımız durumu anlamsız kılmaz. İnsanları dinlemeyi ve dertlerine ortak olmayı seven biri olarak kişileri teselli etmeye çalıştığımda, hadi ama otuz yıl sonra bu yaşananların hiçbirini hatırlamayacaksın, neden dert ediyorsun ki sözüne oldukça bağlanırdım. Buna verilen en etkili yanıt ise bunu hatırlamayacağımı biliyorum ama bunun şu an için bir önemi yok. Şu an hatırlıyorum ve bu benim için önemli şeklindeydi. Ölümden sonra hayat konusunda da aynı fikirdeyim. Ölümden sonra yaşam olmayacak ve şu an yaşadıklarımı hatırlamayacağım muhtemel. Fakat bunun şu an için bir önemi yok. Şu an yaşıyorum ve hayatım gayet anlamlı. Filozof Thomas Nagel'in buna benzer cevabını da eklemek yerinde olacaktır. Bir milyon yıl sonra şimdi yaptığımız hiçbir şeyin önemli olmayacak olması şimdi önemli değil. Bir teist de olsanız, bir ateist de olsanız sizi mutlu edecek şeylerin çoğunu yaparsınız. Mesela hepimiz arkadaşlarımızla konsere gidebiliriz, sinemaya gidebiliriz, tiyatro seyredebiliriz, kendi aramızda futbol maçı, voleybol maçı düzenleyebiliriz, beraber vakit geçirecek aktivitelerde bulunabiliriz. beş yüz milyon yıl sonra tüm bu etkinliklerin unutulup yok olacağını bilsek bile bunun o an için bir önemi yoktur. O an bunlardan zevk almak, her ne kadar bir sonraki an geldiğinde hiçliğe karışacak olsa da yapmamıza engel değildir veya onun anlamsız olduğunu göstermez. Bazı şeyler yok olacak, hatırlanmayacak, silinecek olsa da o an için gayet anlamlıdır. Şimdiki her an sonraki an geldiğinde hiçliğe karışıyorsa hiçbir şeyi dert etmeden şu anda mutlu olmak en mantıklı tercih olacaktır. Bu da bir ateist için anlamlı ve yeterlidir.
よい神なのみ。